Letting love and lead the way. No, I'll never let you go. Running deep and running free. Like a river through your soul. Thought I'd never find my light. Never justify my feelings. I've been searching for all time for the dream that I believe in. I find a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Thiam offside pozisyonunda. Ve top takıma geri dönüyor. Kaleyi deneyecek. İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. İleriye oynamak istiyor. Holse şutu gönderdi. Güzel denedi ama başarısız.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Daha ileriye gönderdi. Olmadı, topu kaptırıyor. Rakiplerin arasından Neymar. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Kafayı vurdu. Savunma rahat bir nefes alıyor. Holse. Neymar. Fırsat yaratmayı başlıyor. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Manchester United ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kafa topuna çıkıyor. Boşa çıkan topu değerlendirebilir. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Taça çıkıyor. Kafaya çıktı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
2 added minutes has been indicated.
Can sıkıcı bir durum.
Victor Hugo vites yükseltiyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Daha iyi paslar gördük. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Manchester United devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı. Yeniden bir aradayız.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Cristiano Ronaldo. Neymar. Harika bir pas. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama.
Bitirebilir mi? Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Bitirebilir. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Eric Garcia ilerliyor ve şut! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Cristiano Ronaldo! Gol! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
The attendance for this match was
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
71,898.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Çok önemli bir müdahale. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Bir kafa. Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği. Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Hedefini bulamadı. Furkan Bayır.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
İleriye doğru güzel Cristiano Ronaldo. Topu geri almak için acele etme. Bitirebilecek mi? Muhteşem kurtardı.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Ağır baskı altında. Arda Güler. Güzel hamle. İlerleyecek bir yol buldu. Çok yükseklerden bir kafa. Ve gol! Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Goal!
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Number 9.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Number 7. Number 77.
Güzel karşıladı. Büyük şans.
Coming on the field.
Ve çok yukarı gönderiyor.
Number 11, number 30, number 12, Kobayashi. There will be 5 minutes added time.
Sert bir çekişme. Şut mu geliyor? Neuer. Ne müdahale ama. Inigo Martinez. Ve maç bitti. Manchester United hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun.